Allah Allah. Ulan sağlıksız. Ulan beyinsiz. Hiç mi medeniyet görmedin sen? Biraz yavaş ye de boğazına kalmasın.
Tamam emmi, daha yemedim ya. Bir şey yemedim, gıcık oldum biraz biliyor musun?
Gel buraya sıç. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Bu, ben, bu nasıl bir şey ya?
Emmi gıcık olmuş. <coughs> Gıcık olmuş. Emmi tamam emmi. Tamam.
Ben seni bundan komple yıkamaz mıyım lan şimdi? He?
Emmi tamam emmi. Ama iyi yanından bak bir dakika.
He?
İyi yanından bak. Öksürmemişim.